Anlamadın değil mi?
Anlamadım kanki. Ya ben katılırım sana ya, sen söyle. Sen ne yapıyorsun?
Video çekme. Berkay.
Söyle birader aman amına koyarım ya.
Hayır, video
Ha, söyleyeyim bir şeyler birader.
Hayır, niye, niye video çektik böyle oyuncusunu
O zaman birader.
Erdem Oğlum bir dakika Erdem, bir şey soracağım.
Acı çekmek özgürlükse özgürüz ikimiz de.
Bu şarkıyı diyordum ben.
O yuvasız çalı kuşu, bense kafeste kanarya.
Lay lay.
O dolaşmış daldan dala, savurmuş yüreğini, ben bölmüşüm yüreğimi. Baş kaldıran dizelere aramakmış oysa sevmek, özlemekmiş oysa sevmek, bulup bulup yitirmekmiş. Düşsel bir oyuncağı, yalanmış hepsi yalan, yalanmış hepsi yalan. Sevmek diye bir şey vardı, sevmek diye bir şey yokmuş.
Bu kadar mı?
O kadar mı? İşte o kadar kaldı.
Erdem, oğlum. Şimdi ben yeni mesaj